Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn ve bihi nestaîn ve ba'd. Evet değerli hazırun, hepiniz hoş geldiniz. Ben de bu tebliğde aslında sabahki oturumda Taha hocamın belirttiği gibi şimdi bir Zemahşeri geleneği var. Tabi bunun üzerine haşiyeler, şerhler yazılıyor. Aslında Alusi tefsiri de bu şerh ve haşiye geleneğinin bir nevi özeti diyebiliriz. Tabi sadece özet yapmakta kalmıyor. Mutlaka kendi görüşünü de belirtiyor. Ve tabii ki hep bir tefsir faaliyeti, bunun merkezinde de dil inceliklerinin anlatılması yer aldığı belirtilmişti. Tabii biz de bu tebliğde bu dil inceliklerinden sadece istiareye odaklanarak bu istiarenin ne derinlemesine tartışıldığını ve bu tartışma canlılığının hala Alusi'de devam ettirildiğini göstermeye çalışacağız. Böyle bir amacımız, böyle bir hedefimiz var. Şimdi tabii istiarenin sözlük anlamına direkt oradan baktığımız zaman şimdi kaynaklarda, kitaplarda istiare kelimesini görür görmez hemen biz bunun terim anlamında olduğunu düşünemeyiz. Yani şunu söylemeye çalışıyoruz. Evet, bazı kavramlar ilk doğduğu zaman sözlük anlamı itibariyle doğarlar, gelişirler, terim anlamı yerleşir. Ama istiare kavramında, istiare kelimesinde bu çok da öyle olmamıştır. Tamam, ilk başta bir şeyin ödünç alması, yani bir kelimenin başka bir kelimenin anlamının ödünç alması, başka anlamda kullanılması şeklinde bir sözlük lugavi anlamda değil, ortaya çıkmış, bu şekilde kullanılmış. Ama bu kullanım daha sonraki terimsel anlamını, yani benzerlik alakasıyla bir kelimenin başka bir kelimenin anlamında kullanılmasını kazanıyor, oturuyor ama yine de e, istiare kelimesi lugavi anlamda kullanılmaya devam ediyor. Bunu özellikle Alusi, ya Alusi'den önceki kaynaklarda o yüzden istiare kelimesi görür görmez hemen terimsel anlamı diye hükmedemeyiz. Önce bakmamız lazım. Gerçekten terimsel anlamda mı? Yani benzerlik alakası mı, yoksa mecaz anlamında, yani mecazi lugavi anlamda kullanılıp kullanılmadığını bakmak lazım. Burada Alusi'nin farkı şu. Alusi de aynı geleneği devam ettiriyor. Yani istiare hem lugavi anlamda hem terimsel anlamda kullanıyor ama o özellikle lugavi anlamda kullandığı zaman mutlaka belirtiyor. Diyor ki ben burada istiareyi lugavi anlamda kullanıyorum ve bu anlamda kullanınca da onun mutlaka mecazı mursel olduğunu da aslında işaret ediyor. Yani şöyle özetleyebiliriz. Eğer lugavi anlamda kullanıyorsa bir alim tefsirinde anlıyoruz ki bu mecazı mursel demektir. Sonraki dönemleri tabii kastediyorum. Ama eğer terim anlamında kullanıyorsa bu bildiğimiz bizim benzerlik alakasıyla olan bir istiaredir.
Evet, dolayısıyla bu şekilde bir e, istiare terim ve lugavi anlamını Alusi'de böyle görebiliyoruz. Şimdi tabi istiare kavramı çok hani biz genel olarak biliyoruz ama çok derinlemesine tartışılıyor. Özellikle biz bu tartışmayı Taftazani'de çok daha net bir şekilde görebiliyoruz. Taftazani ve Cürcani arasında. Ve Alusi de bu tartışmaları adeta harmanlıyor. Mesela buna bu, tar- bu tartışmaların bir tanesi de istiare-i temsiliyenin e, tebaiye olup olamayacağı tartışması. Şimdi burada tabii örnekler üzerinden anlatarak konunun daha anlaşılır olmasına çalışacağız. Şimdi ala hüden ayetindeki ala harfi ceri konusunda ulema tartışıyor. Tabii yani Alusi bu tartışmaları harmanlamaya çalışmış. Burada diyor ki ala harfi ceri bir defa harfi cer olduğu için, yani bir harf olduğu için esasında bunda bir istiare gerçekleşemez. Ee, tabii çünkü niye gerçekleşemiyor? İstiareler aslında bir kelamda ana unsur olabilecek yapıda, yani kelimeler üzerine gerçekleşir. Ala yani bir e, yani müpteda haber gibi isnadı taşıyabilecek kelimeler üzerine gerçekleşir. Ala ise böyle bir şey mümkün değil. Ama ala'nın bir anlamı var. Başka bir kelimeyle bulunduğu zaman o da isti'la anlamıdır. Dolayısıyla bir kelime anlamı taşıyor. Yani cümle içerisinde unsur olabilecek bir yapıya sahip. Öyleyse diyorlar ala bizzat kendisi lafız itibariyle istiare olamasa da bunun anlamı olan isti'la, istiare olmaya uygun olduğu için ala bu isti'la anlamına tabi olarak bu şekilde bir istiare sanatı icra edilebilir. Şimdi burada şu sorulabilir. E öyleyse madem isti'la kelimesinde hani istiare yapalım, alada yapmayalım. Ama burada şöyle bir problem var. Sonuçta sanatlar lafızlar üzerinden gerçekleşir. Bu nedenle alaya bağlı kalınıp alanın isti'la manasına tabi olması suretiyle bir sanatın icrası var. O yüzden tebaiye tabiri kullanıyor. Hani istiare e, anlatıldığı zaman asliye ve tebaiye diye iki kısma ayrılır. Asliye eğer camitse, müştak değilse bu asliyedir. Ama eğer fi ise ya da müştak bir kelime ise bu tebaiye diye tabir edilir. Aslında buradaki tebaiye tabiri mesela bir fiilin ya da müştak bir kelimenin tebaiye olması da aslında o kelimenin kendisinde istiare gerçekleşemiyor ama o kelimenin maddesi olan mastar, mastar da gerçekleştiği için, gerçekleştiği için o kelime o mastara tabi olmak suretiyle tebaiye adını alıyor. Yani bu tebaiye asliye ayrımı da buradan geliyor. Önce bunu bir anlatmaya çalışalım. Şimdi burada dedik ki temsiliye, aslında bu tartışma e, tabii Zemahşeri'den kaynaklanan bir durum. Zemahşeri diyor ki yani ala, ala harfi cerin sadece bu harfte istiare temsiliye vardır.
Böyle bir e, ifade kullanıyor. Tabi burada istiare temsiliye diyor ama onun dışında tebaiye var mıdır yok mudur? Buna dair herhangi bir şey söylemiyor. Şimdi tabi ulema diyor ki Taftazani'ye kadar burada diyor tebaiyet ifadesini kullanamayız. Neden? Çünkü temsiliye denen şey birden fazla unsurun oluşturduğu bir betimi, bir tasviri başka bir tasvire benzetmek demektir. Böyle bir benzetmede bir kelimeden bahsedemezsiniz. Artık orada tek tek lafızların bir önemi yok. Bütüncül bir önem vardır. Şimdi böyle olunca alada bir istiareden söz edebilir miyiz? Cürcani diyor ki edemeyiz diyor. Çünkü bir defa eğer söz edeceksek birden fazla unsurdan bahsedeceksin. Sen ala tek başına bir kelime tebaiye olduğunu söylemen mümkün değil. Ha ama temsiliye söyleyebiliriz. Temsiliye de itibari olarak söyleyebilirsin. Yani e, burada işte belirttiğimiz gibi bir bineğin üzerinde olan bir kimse hidayete sarılmasına, hidayette istikrar bulmasına, daha doğrusu istikrar bulması binek üzerinde olan bir kimseye benzetilmiştir diye. Dolayısıyla bir durumun başka bir duruma benzetilmesi yoluyla ala'nın ifade ettiği o durumun benzetilmesi yoluyla ala'da bir temsiliye söyleyebiliriz ama tebaiye tabirini kullanamayız diyor. Öte taraftan eğer diyor aslında ve şunu da ekliyor tabi, esasında diyor ala'da hiçbir şekilde temsiliyeye gitmeden sadece lafız üzerinden bir istiare sanatını gerçekleştirebiliriz. O da ala sadece lafız olarak müşebbehtir. E, dolayısıyla daha doğrusu e, binek üzerine binmek müşebbehtir, ala ise müşebbeh bihtir yoluyla sadece lafız üzerinde istiare tasrihiye sanatını icra edebiliriz diyor. Tabi bu tebaiye bu şekilde söylersek diyor, yani istiare tasrihiye tabirini kullanırsak ala o zaman tebaiye tabirini kullanırız. Yani istiare tasrihiyeyi tebaiye tabirini kullanırız. Tabi tebaiye olduğu için her bir tebaiyenin karinesinde de mekniye sanatını icra edilebilir. Dolayısıyla hüden kelimesine de mekniye sanatı, yani hüda müşebbehtir, bir binekte müşebbeh bihtir. Yani dolayısıyla yani bineğe benzetildiği için hüden kelimesine de ayrı bir şekilde istiare mekniyeden söz etmek mümkündür. Burada tabi Alusi Taftazani taraf, yani Taftazani taraf tutarak Cürcani'yi eleştiriyor. Diyor ki burada diyor Taftazani daha haklıdır. Çünkü burada Alusi artık mantık kavramları kavramlarıyla işin içine giriyor. Diyor ki ala diyor cüz'i bir kavramdır ama aslında bu külli bir e, hali, durumu betimliyor. O yüzden diyor biz burada o cüz'i yönüyle tebaiye ama külli yönüyle de temsiliye tabirini kullanmakta hiçbir beis yoktur diye de Cürcani'yi eleştiriyor. Yani demek istediğimiz bu tartışmaların hala Alusi'de çok canlı bir şekilde e, devam ettirildiğini görebiliyoruz. Ve bunları daha anlaşılır hale getirmeye çalışmış Alusi.
Diğer bir tartışma konusu da tahyilisi, tahyiliye olmadan istiare mekniyeden söz etmemiz mümkün mü? Şimdi bir defa önce şunu söylememiz lazım. Mekniye dediğimiz zaman sadece müşebbeh zikrediliyor, müşebbeh bih zikredilmiyor. Şimdi böyle olunca o müşebbehin müşebbeh bih iddiası bir nevi zayıflamış oluyor. Çünkü aslında istiarede amaç bir kelimeyi başka bir şeye benzeterek sanki onun gibi, mesela bir aslana benzettiğimiz zaman sanki aslan, yani aslanlık konusundaki abartıyı mümkün mertebe aslında abart, e, ileri dereceye çıkarmaktır. Şimdi mekniye yaptığımız zaman sadece müşebbeh olup müşebbeh bih olmayınca zayıflıyor. İşte karineyi hayali dediğimiz, yani soyut as, asa, esasında müşebbehe ait olmayacak, hem aklen hem e, haricen ait olması mümkün bir mümkün olmayan bir karine getirmek suretiyle aslında onun müşebbeh bihe aitliğini, ona olan e, iddiasını güçlendirmek amacıyla mutlaka tahyili olması iddiasındadırlar. Ne zamana kadar? Taftazani'ye kadar. Yani hem Sekkaki hem Kazvini bu görüştedirler. Mesela burada bir örnekle açıklamaya çalışırsak, çalışırsak mesela zül kelimesi, yani burada kanat diye hani e, burada tevazu kanadı diye belki e, tercüme edebiliriz. Burada zül kelimesini tayr kelimesine benzetiliyor. Dolayısıyla nereden anlıyoruz? Çünkü cenah kelimesi burada bir karine. Anlıyoruz ki demek ki burada e, bir benzetme var. Ama sadece zül zikredilip tayr zikredilmeyince istiare mekniyi oluyor. Şimdi cenah kelimesi yani kanat hem aklen hem de haricen e, zül kelimesine yani e, tevazuya ait olamaz. Çünkü tevazu dediğimiz şey soyut bir şeydir. Ancak bir kuşa ait olabilir. Bu şekilde hayalen sanki o e, tevazunun bir kuş gibi olduğu iddiası var. Böyle olduğu için de biz buna tahyiliye sanatı icra ediliyor. Tabi tahyiliye karinelerde icra edildiği için özellikle karineyi söylüyoruz. Şimdi bu çerçevede Taftazani diyor ki yenkudûne ahdallahi ayetinde, tabi ahd müşebbeh, habl müşebbeh bih. Niçin? Çünkü nakd kelimesi sadece ipin çözülmesinde kullanılan bir kelimedir. Lugavi anlamda. Ama burada e, Taftazani örfi vazı esas alıyor. Şimdi biliyorsunuz şer'i vazı var, hani lugavi vazı var, örfi vazılar vardır. Yani bir kelime lügatta bir anlama vaz edilmiştir ama başka bir ilim dalında, başka dallarda ona o kelime yeni vazılar katabiliriz. İşte burada vaziye sanatından, vaziye ilminden aslında istifade ediyor Taftazani ve diyor ki burada diyor örfi bir vazı yoluyla nakz kelimesi bir sözün bozulmasında artık kullanılır hale gelmiştir. Dolayısıyla burada tahyiliye olmadan bir mekniye sanatı gerçekleşmiştir diyor. Ama burada Taftazani şöyle bir çıkmazı var. Şimdi eğer sen bunu Kalkıp da bir sözün bozulmasına örfi olarak vaz edersen, böyle kabul edersen bu sefer de bu istiareyi aslında gücünü zayıflatmış oluyorsun. Niye? Çünkü onun bizim amacımız müşebbeh bih iddiasında olduğunu mümkün mertebe ortaya çıkarmak. Dolayısıyla bir taraftan aslında bir şey mümkünlüğünü ispat ederken öbür taraftan da e, anlam açısından bir anlam zayıflığına ya da e, ne, nasıl diyelim o iddiada bir çürülmeye yol açabiliyor. İşte Cürcani bunu fark ettiği için hayır karşı çıkıyor, olmaz diyor. Mutlaka diyor tahyiliye kabul etmemiz lazım. Yani nakzı diyor sen örfi vazı esas alırsan diyor o zaman bu iddia zayıflamış olacak. Yani bu anlam gücü zayıflamış olacak. Bu nedenle Cürcani buna karşı çıkıyor. Ama tabii yine Alusi e, burada yine Taftazani'den tarafta. Yani hiçbir zaman Cürcani desteklemiyor e, bu belagat konularında. Evet, yine burada tabii çok kısa kısa gitmeye çalışacağım. Yine tabii Alusi'nin itikadi düşünceleri de istiare sanatının uygulanmasına da etki ediyor bu tartışmaların çerçevesinde. Mesela Rahman ve Rahim kelimelerinde Zemahşeri bunu mecaz olarak ifade ediyor. Tabii mecaz deyince burada lugavi mecaz olduğu anlaşılıyor. Çünkü burada acaba istiare anlamında mı, mecaz-ı mursel anlamında mı? Sonraki e, haşiyeler ve şerhler birbirlerine farklı anlamışlar. İşte burada gördüğümüz gibi Tıbi diyor ki hayır, burada Zemahşeri istiareyi kastetmiştir. Yani aslında burada mün'im anlamındadır. Allah nimet veren e, ifadesi Rahim, yani bir kralın rahmet etmesine benzetilmiştir. Niye bunu söylüyor? Çünkü Allah'ın rahmetinden bahsedersek rahmet bir kalbin şefkat duyması, incelmesi anlamına gelir. Allah için bu acziyet ifade eder. Ha, demek ki o zaman diyor burada biz Allah acziyet, yani bu şekilde kalbiyle şefkat duyan bir krala benzetilmiştir. Allah müşebbeh, Rahman, yani Allah derken Rahman'ın altındaki hüve zamiri Allah'a raci. Bu şekilde o müşebbeh, e, müşebbeh bin kari, karinesi olan, yani kralın karinesi olan Rahman yoluyla, e, Rahman karinedir. Bu karine yoluyla krala benzetilmiştir. Öyleyse burada bir istiare mekniye sanatı söz konusudur. Tabi bunu istiare temsiliye diyenler de var. Tabi Razi ve Ebu Suud ise buna farklı yaklaşıyorlar. Diyorlar ki sebep sonuç ilişkisiyle diyor bu mecaz-ı mursel sanatı icra edilir. Ama Alusi bunları hepsini zikrediyor. Bunları tahlil ediyor. Hatta e, tahlil ederken şuna da yer veriyor. Diyor ki Tıybinin istiare görüşü e, Razi ile Ebu Suud'un mecaz görüşünden daha isabetlidir. Çünkü istiare mecazdan daha mübalağa ifade eder. Bunu da belirtiyor. Ama diyor bunlar diyor aslında Zemahşeri'nin başının altından çıkan şeyler diyor. Yani böyle abartılı bir ifade kullanıyor. Zemahşeri diyor Mutezili tabii diyor. Kendi itizali görüşünü çaktırmadan diyor orada zerk etmeye çalışıyor. O yüzden diyor itizalen burada Rahman ve Rahim'i mecaz anlamı yüklüyor. Tabii sonraki alimler de bu, bunun farkında olmadan bu itizalin peşine gitmişler diye bayağı bir verip veriştiriyor.
Alusi ve bunların diyor hakikat olma, olması gerektiğini söyleyerek burada selefi bir düşüncenin etkisini görebiliyoruz. Çünkü zaten Alusi artık o dönemde İbn Teymiye'nin görüşlerini çok desteklemesiyle bir selefiyle kayışı e, burada çok rahat kendini hissettirebiliyor. Ama öte taraftan mesela Yedullah gibi ifadelerde de aynı selefi düşünceyi bekleyebilirdik. Ama burada mesela Zemahşeri Beyzavi Nesefi istiare temsiliye olduğunu söylüyor. Maturidi bu tabi Maturidi biliyorsun ilk dönemde tam bir mecaza ya istiare kayış tam gerçekleşemiyor. Diyor ki burada aslında hem mecaz anlam hem hakiki anlamı kabul etmemiz gerekir diyor Maturidi. Aslında onun bu düşüncesi kinaye sanatını andırıyor. O yüzden ben ikisini beraber kinaye olarak ifade ediyorum. Çünkü kinaye bir, bir kelimenin hem hakiki manada ihtimal olmakla beraber onun mecazi manayı taşımasını ifade ediyor. O yüzden Alusi de esasında hem selefi düşünceyi benimsemek istiyor ama bir yandan da o ehli sünnet çizgisinden kopmak istemiyor. Çünkü sonuçta Osmanlı'nın bir müftüsü. Bu nedenle Maturidi'nin görüşünü benimsediğini burada ifade ediyor, kinaye olduğunu söyleyerek. Tabi burada Alusi'nin itizali etkileri de, ya itizali eleştiriler babında da yine istiare konusunda e, düşünceleri var. Mesela لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ şimdi diyor ki, tabi bunu aslında Zemahşeri söylüyor. Le'ale racayı yani ümidi ifade eder. Şimdi Allah ümit beslemez çünkü bir şeyi kesin olarak bilir. E, muhatap açısından da biz bir şeyin muhatabın ümit etmesinden bahsedemeyiz. Çünkü muhatap yani burada takvadan bahsediyor. Takvalar ümit etmeleri değil, o takvaya sarılmaları, onu gerçekleştirmeleri beklenir. Öyleyse diyor burada biz istiareden söz etmemiz gerekir diyor. Zemahşeri'ye göre burada diyor Allah'ın iradesi burada bir ümide, bir e, racaya benzetilmiştir. Bu şekilde bir istiare olduğunu söylüyor. Alusi diyor ki tamam diyor, evet burada istiare var ama diyor biz burada müşebbehi kalkıp da Allah'ın iradesi söylediği zaman sen diyor tabii mutezilisin diyor. Allah hayrı irade eder ama şerri irade etmez. Böyle bir düşünceye sahip olduğun için diyor burada halbuki tettekun diye takvalı olmaktan bahsettiği halde doğrudan muhataba göre değil de Allah'ın iradesine göre müşebbeh belirliyorsun ve burada itizali bir düşünceden kaynaklandığını iman ediyor, ima ediyor. Ama o yüzden diyor ki Alusi hayır diyor, ayetin bağlamı diyor kullara hitap ediyor, kulların takvalı olmasından bahsediliyor. Öyleyse diyor müşebbehin bu olması gerektiğini söylüyor. Ve bu tabi burada itizali eleştirilerde e, Alusi Zemahşeri üzerine yazılmış olan Sekuni'nin Et-Temiz adlı eserine dayanıyor. Bu eserde tabi itizali görüşleri Çok eleştiriyor. Aslında El-İntisaf eserinde de aynı şekilde yararlanıyor ama e, hem Sekuni'den, Sekuni Temyiz adlı eserinde hem El-İntisaf'tan yararlanarak bu itizali tenkitlerde bulunmaya çalışıyor. Bunu da şundan yapıyor, bu eserlere dayandırması. Böylece aslında kendisinin referanslarının ehl-i sünnetin kaynakları olduğunu, yani ben selefi eğilimli değilim, tamamen ehl-i sünnete sıkı sıkıya bağlıyım. Mesela şu örnekte bunu daha, çok daha net görebiliyoruz. Kün feyekün ayeti kerimesinde. Burada istiare temsiliye olarak hemen hemen tefsirlerin çoğunluğu böyle ifade ediyorlar. Yani hem Maturidi alimler de Eş'ari alimler de diyorlar ki burada kün feyekün derken Allah bir şey ol deyip de o şey gerçekleşmiyor. Yani hakiki anlamda Allah'ın ol kelamı yok. Bu diyor Allah'ın bir şey irade etmesindeki onun hemen gerçekleşmesine dair bir temsildir diyor. Yani e, tefsirlerin çoğunluğu böyle. Fakat Alusi diyor ki hayır diyor. Biz diyor bunu hakiki manada ele almamız gerekir diyor. Nitekim diyor Hanefi uleması bunu hakiki olarak ele almıştır. Tabi bu aslında Selefi düşünceden kaynaklanan bir durum olduğu anlaşılıyor. Neden? Şimdi burada ilginç olan şu. Diyor Hanefi uleması bu görüşte sahiptir. Halbuki bu kelamla alakalı bir görüş. Maturidi uleması demesi gerekiyor. Özellikle Hanefi diyerek aslında Osmanlı o Hanefi çizgisine bir vurgu yapmaya çalışıyor. Bir de şöyle bir enteresan durum da var. Maturidi'ye bakıyorsunuz, Nesefi'ye bakıyorsunuz. Hani Maturidi'nin önüne gelen e, alimlerinden. Ebu Suud'a bakıyorsun. Hepsi de bunların istiare temsiliye olduğunu söylüyor. Hanefi alimlerden sadece en azından benim tespit edebildiğim kadarıyla Ebu Leys Semerkandi ile Nisaburi'nin bunu hakiki manada söylediği ortaya çıkıyor. Belki birkaç elbette başka söyleyenler de vardır ama en azından Maturidi alimlerin, Hanefi alimlerin çoğunluğu bunların yine temsili olduğunu söylemesi. Burada tabii Alusi doğrudan ehli selef aslında bunu hakiki manada ele almıştır. O yüzden ehli selefe sarılmamız gerektir, gerekir diye aslında orada söyleyemiyor. Dolayısıyla tabii bunun neye dayanarak söylüyoruz? Çünkü birçok tefsirin, tefsirin birçok yerlerinde hep İbn Teymiye e, görüşlerini desteklemesi, ehli seleften taraf olması aslında selefi düşüncesinin de istiare sanatına bu şekilde yansıdığını söylememiz mümkündür. Tamam, ben de bitiriyorum hocam. Sonuç itibariyle şunları söyleyebiliriz. Bir defa dediğimiz gibi başta istiare ile alakalı, tabii bu bir örnek. Aslında belaatın diğer konular hakkında da aynı şekilde tartışmalar devam ediyor. Ama biz sadece tek bir örneğe yoğunlaştığımız için burada bile istiarenin çok derinlemesine tartışmalar hala güncel bir şekilde Alusi'de devam ediyor. Bunu söylememiz mümkün. Bir de bu belaatla alakalı iki büyük üstad, Taftazani ve Cürcani. Şimdi tabii Taftazani malum biliyorsun Mutavvel adlı eseriyle esasında bu kendi görüşlerini ortaya koyuyor. Ama Cürcani onun üzerine yazmış olduğu haşiye adeta sanki bir haşiye değil de Şöyle bakıldığı zaman sanki tamamen Taftazani ben nasıl eleştirebilirim ya da e, ne tür eleştirileri ortaya koyabilirim iddiasıyla ortaya koyulmuş bir eser gibi görünüyor. O yüzden aslında haşiye alel mutavvel değil de tenkit alel mutavvel demek belki daha doğru diyebiliriz. İşte Alusi de bu hem mutavveli hem de bu tenkitleri karşılaştırarak arada bir mukayese yapmaya çalışıyor. Ama nedense tabii bunu bilemiyoruz. E, hep Taftazani'den taraf tutuyor. Yani Cürcani'den taraf tuttuğunu ben doğrusu göremedim eserinde. Belki bunda Osmanlı'nın Taftazani tarafı olması, Mutavvel'in daha fazla e, okutulması, daha çok benimsenmesi belki diyorum o ana akımın etkisi olabilir. Artık bilemiyoruz doğrusu. Ve yine tabii e, Alusi'nin Selefi bir eğilimi olması istiaredeki uygulamalarda kendini çok net gösteriyor ama yine de buna rağmen Alusi'de bir kafa karışıklığı var. Yani tam Selefi diyemeyiz. Çünkü birçok yerde gerçekten de Zemahşeri'ye tabi oluyor. Mesela e, çok somut, e, diyelim ki ehli sünnetin cehennemin yani e, cansız varlıkların konuşmasını hakiki manada düşündüğü halde burada Alusi hayır diyor. Bunları temsiliye olduğunu çok rahat söyleyebiliyor. Yani kısmen e, aslında istiare sanatını benimsiyor. Ehli sünneti o ana damarını tabi tutuyor. Ama bazen de ehli sünnete büyük bir başkaldırı yapıyor. Yani diyor ki, hatta tabii bunu ehli sünnet demiyor da aslında diyor bu mutezili bir görüş diyerekten bunları bunlara karşı selefi düşüncesini ortaya koymaya çalışıyor. Ve tabii yine bu e, düşüncelerini ortaya koyar, koyarken de ehli sünneti eleştiriyorum değil de e, ehli sünnet üzerinden aslında mutezileyi eleştiriyorum diye kendini göstermek üzere intisafı özellikle referans göstermeye ve de e, Selefi eğilimi daha ağır bastığı için de yine Sekûn'un Temiz adlı eserini çok daha ön planda tutmaya çalışıyor. Böylece hayır ben demiyorum. Bak işte bizim ehli sünnet ulemamızdan bunlar söylüyor. O yüzden hani beni selefilikle suçlamayın demeye getiriyor. Böyle olsa da tabii yine de Alusi kaynaklar Vehhabilik suçlamasıyla e, müftülük görevinden azledildiğini belirtiyorlar. Yani yine bu e, selefilik suçlamasından uzak kalamıyor. Peki, teşekkür ediyorum.